Evet gençler, selamünaleyküm. Aleyküm selam. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Evet abi. Niye bu kadar kötü bu? Benim saçım niye böyle koyayım? Şimdi odamı toplamaktayım. Neden? Çünkü yapacak bir şey yok. Herkes tüydü. Dora kardeşimin de IELTS'i var. Tabii siz bunu ne zaman? Temmuz'da falan izleyeceksiniz. Biz şu an Haziran'dayız daha. Dora kardeşimin IELTS'i bitene kadar şu an evde takılmaktayız. Dora kardeşimin IELTS'i bitsin, o zaman iş başlıyor. O sırada da ben de bir evime uğraş bulayım dedim. Şöyle aslında. Asıl burada benim imzalı bir tane formam. Bir de Recep Uysal forması var burada. Üşendim şu an çıkarmaya. İşte ben bu formaları çerçeveletip duvara asacaktım. Neyse ondan sonra dedim ki ben bir kendime uğraş çıkartayım. Şu ara bilgisayarım çok ısınıyordu benim. Dedim bir termal macunu yenileyim falan filan. Bir baktım sıvı soğutma yapışmış. Çıkartana falan derken üstündeki şey gitti. Pim yamuldu koyayım. Ondan sonra dedim ay ananı s**eyim, bilgisayarsız da olduk dedim. Şu an odayı toplamaktayım. Şöyle göstereyim. Şunu da topluyorum bir yandan. Şöyle her şeyi topladım. Rafı boşalttım. Şu an öyle yani masa alacağım bir tane. Çünkü masanın anası s**ti. Ağı gitti, bağı kaldı bu masanın. Şimdi her şeyi temizliyorum buradaki. Sonra bu rafları söküp şuraya takmayı planlıyorum. Çerçeveleri de buraya asmayı planlıyorum. Bir tane masa alacağım şöyle uzunlamasına. Öyle bakacağız yani. Tamam. Işığımızı da ayarladık abi. Şunu birazcık dikelleştirelim. Heh. Tamamdır. Çok fazla insan videolarda çıplağım diye kasıntı demiş bana. Haklısınız arkadaşlar. Kesinlikle hak veririm. Böyle çıplak böyle bodyci bir adam olsa ben de kasıntı derim yüksek ihtimalle. Ama İzmir çok sıcak koyayım. Bir de şu odayı topladığınızı düşün. Daha da yoruyor adamım. Definasyona girmiş bulunmaktayım. 96 kilodan girdim. 88.9'a düştüm. Karıngası çıkartacağım diye kendinize yapılacak eziyet değil bu arkadaşlar. Kafa yedim. Psikolojim bozuldu koyayım. Artık aile kanalıyız. Evet. Çünkü annem ve anneannem bozuldan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum kendilerine. <laughs> İzlemeye başlamışlar. O yüzden artık aile kanalıyız arkadaşlar. Küfür, hakaret bu kanalda bulunmamaktadır. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Artık bundan sonra yapacağımız sohbetleri de ona göre değerlendireceğiz. Ona göre yapacağız. Videolarımız ona göre şekillenecek. Öbür türlü biz takılıyorduk kendi kendimize, işte çok da umurumda sanki izleyen olacak, şey olacak falan filan tarzında takılıyorduk. Öyle olmuyor artık bu işler. O yüzden saygıdeğer dostlar, yapacak bir şey yok. Masayı şey yapayım, komple baştan aşağı bir düzgün bir oda yapacağım çünkü çok basık oldu. Yani bir de monitör alabilirim. Şu ara bayramdan Allah razı olsun bir şeyler çıkardık. Ama o da işlemciye gidecek. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Umarım işlemciye değil böyle anakartlık falan bir şey vardır diyeceğim de işlemci yüksek ihtimalle. Bir de zaten bu videoları editleyebilmem için bu bilgisayarın gelmiş olması lazım. Eğer bu bilgisayar geldiyse zaten şu anda bu videoyu da izliyorsunuz demektir. Şu zamana kadar bu videodan önce atılan tüm videolar Haziran'ın 1'inde 2'sinde falan çekildi. Siz daha yeni izliyorsunuz. Mesela orada gözü kapalı rastgele sipariş videosu falan. Kaçında? 5'inde mi ne çekildi? 5'inde değil 4'ünde de olabilir. Ama siz 2 Temmuz'da izlediniz mesela. Ben onları stoklamıştım. Allah'tan stokladım. Çünkü daha önce de böyle bir şey gelmişti başıma. Geleceği gördük çok şükür.
Evet, definasyon da şu ara çıtır hasarlı gidiyor. Zorlanıyorum. Çünkü ben yemek yemeyi seven bir adamım. Birazcık zorlayıcı geçiyor benim için. Psikolojik olarak delirmeye başladım. Şimdi millet sağlam bir vücut çıkarttıktan sonra hep bana steroid gelecek. Klasik olarak. Yapacak bir şey yok kardeşim. Steroidli derler, öyle izler kalır izler kalırsın. Siz takılın takılın, biz kötüyüz aynen. Evet gençler, başka bir günden daha merhaba. Oğlum saç ne ya? Allah'ım aşırı tilt oluyorum. Bugün ne yapacağız? Şu prizi düzelteceğim. Şunları sökeceğim. Odayı komple değiştiriyorum artık abi. Yeter bu kadar. Evet. Duvar bitti. Ben de bitti koyayım. Bunları kaldıracağız. Duvara bir alçı şey yapacağım ben. Alçım artık boya badana ne yapacaksa. Sonra odayı değiştireceğiz efendim. Evet. Şöyle yaptım bunları. Şunu anasını s**tim <laughs> biraz buranın ama burayı zımparalayacağım. Bunların üstüne bir tur daha atacağım. Evet saygıdeğer arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni tripodum çok iyi değil mi? Çok iyi bence de. Şimdi odayı boşaltıyoruz.
Evet.
Hızlandıracağım mı buraları?
Yo. <laughs> Direkt böyle koyacağım. Bu konuşmayı koyayım mı? <laughs> Burayı şey yaptık diyen olur belki, niye şeyle yapmıyorum. Şurayı da şey yapacağım, hızlıca badanayı da geçireceğim, tekrardan bir temel atacağım. Oğlum ters sırılsıklam oldu. Ondan sonra elimdeki videoları bilgisayara aktaracağım. Bilgisayara aktardıktan sonra devam ederiz gibi. Zaten bu boyama işleminden sonra bitiyor iş gibi. Aynen, herhalde yüksek ihtimalle.